Merhaba arkadaşlar. Piramit bugünkü konumuz. Düzlemde bulunan bir çokgen, tabana bağlı yine isim, dörtgen, altıgen, üçgen, bir çokgensel bölge seçiyoruz. Bir de tepe noktası seçiyoruz. P noktası, T noktası, A noktası gibi. Tabandaki çokgensel bölgeyi tepe noktasına birleştirdiğimizde oluşan cisimlere piramit diyoruz. Piramitleri de yine tabandaki dörtgene ya da çokgene göre isimlendiriyoruz. İşte kare piramit, altıgen piramit ya da üçgen piramit gibi isimlendirmeler yapabiliyoruz. Bizi daha çok alan ve hacimleri ilgilendirecek. Prizmaları hatırlayalım. Prizmaların hacmi taban alanı çarpı yükseklikti. Piramitlerde 1 bölü 3'ümüz var. Bir piramidin hacmi taban alanıyla yüksekliğinin çarpımının 3'te 1'i kadar. Alanını nasıl bulacağım? Taban alanı, prizmalarda yine hatırlayalım, iki tane taban alanı vardı, alt ve üst olmak üzere. Burada bir tane taban alanımız var. Buna yan alan ekliyoruz. Yan alanında şöyle bir özelliği var piramitlerimizde. Yan alanlarımız birer üçgen. Prizmalarda yan alanlar dikdörtgendi, piramitlerde yan alanlarımız birer üçgen. O yüzden de piramitte iki farklı yükseklikten söz ederiz. Bir piramidin kendi yüksekliği vardır. Tepe noktasından tabana indirilen, şeklin içerisinden çizilen yükseklik. Bir de yan yüz yüksekliği vardır. Tepe noktasından taban üzerindeki yüzeye indirilen, ayrıta indirilen uzunluk. Aralarında da bir şeklin içerisinde oluşan dik üçgenden söz edebiliriz. Taban alanı çarpı yüksekliğin 3'te 1'i hacmi veriyor. Taban alanıyla yan alanların toplamı da bize hacmini veriyor, alanını veriyor piramitlerimiz. Dik kare piramit, demek ki taban kareymiş. Yüksekliği 12 santimetre. Piramidin kendi yüksekliği. KH arası. Şuradaki uzunluk 12 santimetredir. Tabanın bir ayrıtı 10 santimetre. Taban kare ise 10 birimlik uzunluklarımız var. Piramidin tüm alanı ve piramidin tüm hacmini bulmamızı istemiş bizden. Hacmi bulmak her zaman daha kolay. Hacim kuralım neydi benim? Hacim kuralım taban alanım çarpı yüksekliğim. Bunu neye bölecektim? Bunu 3'e bölecektim. Taban alanı, tabanın bir kare olduğunu söylemiş. Kare piramit, tabanı kare. Tabanın bir ayrıtını da 10 vermişti. Taban alanı o zaman 10 çarpı 10. Bu taban alanı. Taban alanım çarpı yüksekliğim 12.
Bölü 3. Sadeleştirdim. 12 ile 3'ü. 400, pardon, nereye gitti soru? Burada. 400 santimetre küplük bir hacim. Gelelim alana. Gelelim alana. Taban alanım var. Taban alanı. Tabanı kareydi. İş kolay. Artı buna yan alanı ekleyeceğim. Yan alan. Taban alanı onun karesi. Şimdi gelelim yan alanına. 4 tane yüzü var. Taban kare olduğu için 4 taban ayrıtı var. Dolayısıyla 4 tane yan yüz. Her bir yan yüzün üçgen olduğunu biliyorum. Taban uzunluğunun 10 olduğunu biliyorum. Yüksekliğine ihtiyacım var. Şimdi bu yan yüz yüksekliğini çizeyim. K noktasından yan yüz yüksekliğini çizdim. H'tan şuradaki yükseklik ayağına kadar olan uzunluk tabanın ayrıtı 10 olduğu için 5 birimdir. Elimde bir dik üçgen var. Dik kenarları 5 ve 12 olan dik üçgen, hipotenüsü 13 olan üçgen. Bu 13 benim 10 birimlik kenara ait yüksekliğimdir aynı zamanda. Tabanı 10 iken yüksekliğini 13 bulduk. 10 çarpı 13 bölü 2 de benim yan alanlarımdan bir tanesidir. Şuradan 100 geldi. Bundan da kaç tane var? 4 tane var. 20 çarpı 13'ten de 260 geldi. 360 santimetre karelik bir büyüklüğe sahip benim piramitimin alanı. Tepe noktası T, tabanı ABCD olan düzgün kare piramit T noktasından bir iple tavana asılmıştır. Bir avize gibi de düşünebilirsiniz bunu. Piramit şeklinde. Tabanı kareymiş, yan yüzleri üçgen. Her bir ayrıtının uzunluğu 6 santimetre. TA da 6, AB de 6, TC de 6. Tabandaki kare, yan yüzler nasıl üçgen olur bu durumda? Yan yüzler bütün ayrıtları 6 birim olduğu için eşkenar üçgen olur. A noktasından C noktasına yürüyerek giden böceğin yolu en az kaç santimetredir? Şimdi bu bir piramit. A noktasından C'ye gideceğiz. A noktasından C'ye giden en kısa yol tabandaki karenin köşegenidir. Asılı olduğu için A ve C arasını taban üzerinden yürüme şansına sahiptir. Ayrıtları 6'şar birimdi. Tabanı da kareydi. Karenin köşegen uzunluğunu soruyor demektir bana. Yürünecek en kısa yol 6 kök 2'lik büyüklüğe sahip.
Yine bir hareket sorusu yüzey üzerinden. Şekildeki kare dik piramitin A köşesinde bulunan bir karıncayı yürütecekmişiz. Kare dik piramit yan yüzleri aynı olan dik piramit. 20 derecelik BTC açısı. BTC açısı 20 derece. AT uzunluğu 6 birim. Şurası da 6 birimmiş. A köşesinde bulunan karınca piramidin yan yüzeyinden ilerleyerek D noktasına ulaşıyor. Önce şuraya geldi. İzlediği yolu da çizmiş. D'ye ulaştı. Alacağı en kısa yol. Yüzey üzerinden bir hareket sorusu. Başladığı yer A noktası. O zaman ben TAB üçgenini çizerek başlıyorum. TAB üçgeni. Bildiğim uzunlukları da yerine yazayım. TA uzunluğu 6 birim. TB uzunluğu da 6 birim. Peki şu aradaki açı, bu aradaki açı da 20 derece. Nereye kadar geldim şu anda? Şuradaki yüzeyi kullandım. Sonra hangi yüzeyi kullanıyor? TBC yüzeyini. Onu da çizeyim. TBC yüzeyi. O da bir üçgen. T açısı 20 derece. Şu uzunlukların her biri 6'şar birim. Sonra da TCD üçgenini kullanıyor. Onu da çizeyim. TCD üçgenini de çizdim. 6 birimlik bir uzunluk, 20 derecelik açı. A noktasından D'ye gideceğim. En kısa yolla gideceğim. A noktasından D'ye en kısa yolla. İşte A noktasından D'ye gidilecek en kısa yol. Şu altılar işime yaramıyor artık. Bir ikizkenar üçgen. Kenarları altışar birim olan ikizkenar üçgen ve tepedeki açısı da 60 derece. Nasıl bir üçgen oldu? Artık eşkenar üçgen oldu. Açıların her biri 60'ar derece. O zaman benim alacağım en kısa yol, A'dan D'ye çizilen en kısa yol 6 birimlik bir uzunluğa sahipmiş. Taban çevresi 24 santimetre olan eşkenar üçgen piramit. Taban çevresi 6 santimetre olan eşkenar üçgen piramit. Şurada da bir tepe noktam olsun. Şöyle bir piramit. Tepe noktası. A, B, C. Şu da tabanım olsun. Tabanı da tarayayım. Taban çevresi 24, üstelik de eşkenar. O zaman Şuradaki taban ayrıtlarının her biri 8'er birim. Yan ayrıt uzunluğu da 8 birim. Başka nerede 8 var o zaman? TA'da 8, TC'de 8, T ve B arasındaki uzunluk da 8. Yüzey alanı. Tabandaki üçgenim eşkenar. TBC üçgenim 8, 8, 8 birimlik uzunluklara sahip. Bu da eşkenar. TAB üçgenim o da eşkenar. TAC üçgenim o da eşkenar. Aslında elimde 4 tane eşkenar üçgen var. Bir eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4 şeklinde bulunabiliyordu. 4 tane de var elimde. Benim alanım 64 kök 3 santimetre kare kadar olacak. Bu cisme özel bir isim de veriyoruz biz. Biraz sonra göreceğiz. Düzgün dört yüzlü deniyor. 4 tane yüzü var ve her biri eşkenar üçgen olan bir piramit. Aşağıda açınımı verilen kare dik piramitin taban ayrıtları 8 santimetre, yan yüz yüksekliği 5 santimetre, piramitin hacmi ne kadar? Bu açık şekliymiş. Hadi biz bunun kapalı şeklini çizmeye çalışalım. Tabanda bir kare olacak. Tabanda bir kare. Şu benim karem olsun. Bir tane tepe noktası olacak. Tepe noktasını köşelere birleştireyim. Tepe noktasına T dedim. Şurada tabandaki kareye de A, B, C, D karesi dedim. Taban ayrıtları 6'şer santimetre. BC 6, AB 6, AD ve DC 6. Yan yüz yüksekliği 5. Onu çizmemişiz. Onu çizelim. Yan yüz yüksekliği tepe noktasından tabana kadar olan şuradaki uzunluk. Bu 5 santimetre. Taban ne kadardı? 6 santimetreydi. 6'yı 3'e 3 böler aslında bu. Piramidin hacmi için bana piramidin kendi yüksekliği lazım. Ne yapayım? Tepe noktasından piramidin kendi yüksekliğini çizeyim. TH. Bunu bulmam lazım. Peki H ile şu tabandaki K'yı birleştirsem AB uzunluğu 6 verilmişti. H ile K arasına yarısını yazabilirim. 3. Bir dik üçgen oluştu. Hipotenüsü 5, dik kenarlarından biri 3 olan özel bir üçgen. 3, 4, 5 üçgeni. Demek ki benim yüksekliğim T ve H arasındaki uzunluğum 4.
Şimdi hacme gelelim. Neydi hacim kuralım? Taban alanı. Tabanda kare vardı. Ayrıtları 6'şar birim. Taban alanı çarpı yükseklik. Yüksekliğini de 4 bulduk biz. Bölü 3. 36'yı 3 ile sadeleştireyim. 12. 12 ile 4'ün çarpımı 48 santimetre küplük bir hacme sahipmiş benim buradaki kare dik prizma. Evet, demin söz etmiştik. Düzgün dört yüzlü. 4 tane yüzü var. Her biri eşkenar üçgen. Yüksekliği, alanı, hacmi ile ilgili bazı formüller var. Bunları kendimiz de çıkarabiliriz ama biraz zaman kaybı olur. O yüzden kalıp olarak bilmeye çalışalım. Eğer bir ayrıtına A yazarsak en kolay alanını buluruz. 4 tane yüzeyi var. Her biri A kare kök 3 bölü 4. Alanı o yüzden A kare kök 3. Yüksekliği bunu ezbere bilelim. A kök 6 bölü 3. Kendimiz de çıkarabiliriz. Şurada çizilmiş A kök 6 bölü 3'lük uzunluk. Yan yüz yüksekliği A kök 3 bölü 2. Bu zaten eşkenar üçgenlerden birinin yüksekliği. Hacmini bulalım. Eğer yüksekliğini bulursak hacmini ezberlememe gerek yok. Taban alanı A kare kök 3 bölü 4'tü. Çarpı yükseklik A kök 6 bölü 3 çarpı 3'e bölecektim. A küp kök 2 bölü 12 gibi bir kalıbında varmış. Bunları bir yerlere not ederseniz işinize yarar. Bir ayrıtının uzunluğu 12 santimetre olan düzgün dört yüzlünün yüksekliği. Ne yazmıştık yüksekliğe? Yüksekliğe ne yazdık? A kök 6 bölü 3 yazmıştık. A kök 6 bölü 3. A'yı da 12 vermiş. 12 kök 6 bölü 3'ten söz ediyor. 4 kök 6 santimetrelik bir yükseklikmiş. Düzgün dört yüzlünün yüksekliği. Bir düzgün dört yüzlünün tüm alanı 16 kök 3 ise hacmi ne kadar? Neydi düzgün dört yüzlünün alanı? A kare kök 3'tü. Neye eşit olacak diyor bana? 16 kök 3'e. Niye? Neyi bulayım diye. Ayrıtını bulayım diye. Bir ayrıtı 4 birim. Hacim. Ezberlemem gereken formüllerden bu biri. A küp kök 2 bölü 12 de benim hacim kuralım. 4'ün küpü çarpı kök 2 bölü 12. Şu 4'ün bir tanesini bununla sadeleştireyim. 16 kök 2 bölü 3 birim küplük bir hacme sahipmiş buradaki düzgün dört yüzlümüz.
CAP eşkenar üçgen biçimindeki bir kartonun kenar orta noktaları birleştirilerek noktasal çizgiler yardımıyla bir piramit elde edecekmişiz. Şu piramitimizin tabanı olacak. C köşesi, A köşesi, P köşesinden cismi yukarı katlayacağız. Bu üçü tek bir noktada kesişecek. CAP üçgeninin çevresinin 12 olduğunu söylemiş. Demek ki bir kenarı 4 birim, kenar orta noktalardan söz etmişti. Şu ayrıtların her biri ikişer birim. Piramidin hacmi. Oluşan piramit düzgün dört yüzlüdür. Düzgün dört yüzlü. 4 tane yüzü var. Her biri eşkenar üçgen. Nesi istenmiş? Hacmi. Neydi hacim kuralı? A küp kök 2 bölü 12 idi. A yerine de ne alacağım? A yerine de 2'yi alacağım. 2'nin küpü kök 2 bölü 12. Şuradan 4 ile 2'yi sadeleştireyim. 2 kök 2 bölü 3 santimetre küplük bir hacim elde ederim buradaki düzgün dört yüzlüğünde. Benzerlik piramitlerde karşılaşacağımız özel bir durumdur. Daha önce de neyi hatırlıyorum ben? Alanla benzerlik arasındaki ilişkiyi hatırlıyorum. Alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşitti. Şimdi ise işin içine hacimler girecek. Hacimler oranı benzerlik oranının küpüne eşittir. Peki benzerlik oranını nereden bulalım? Benzerlik oranını piramitlerin yüksekliklerinden bulabiliriz. Şurada küçük piramidin yüksekliği H1, büyük piramidin yüksekliği H2. Benzerlik oranı ki K ile gösteriyorduk. H1 bölü H2'den yazılabilir. Benzerlik oranı taban ayrıtlarının oranından yazılabilir. Şuna A, şuna D diyeyim. A bölü D'den bulunabilir benzerlik oranı. Benzerlik oranı yan ayrıt uzunluklarından bulunabilir. Şuraya x1, tamamına x2 diyeyim.
X1 bölü x2'den bulunabilir. Bunların her biri benzerlik için kullanabileceğimiz kalıplarımız. İşin içinde alan varsa benzerlik oranının karesini kullanıyorduk. Hacimler oranı istenildiğinde benzerlik oranının küpünden söz ediyorduk. Şimdi bunu kullanacağımız bir kalıp vermiş bize. Demiş ki iki tane piramit var. Büyük piramit. Tabana paralel bir düzlemle kesiliyor. Yukarıda bir küçük piramitim var. TF ile FC arasındaki oranı vermiş 3'e 2. Hemen ben buraya 2x, buraya 3x yazdım. Yukarıdaki TDEF piramidinin, yukarıdaki piramidin hacminin 8 olduğunu söylemiş. Altta kalan kesik piramidin hacminden söz etmiş. Biz büyük piramidin hacmi ve küçük piramidin hacmini oranlayabiliriz. Hacimler oranı V küçük bölü V büyük. Küçük piramidin hacminin büyük piramidin hacmine oranı. Hacimler oranı ne olacaktı? Benzerlik oranının küpü. Benzerlik oranı ne kadar? 2x'in 5x'e oranı. Bu 2 bölü 5'in küpü. Küçüğünün hacmini ne vermiş? 8. 8 bölü büyük piramidin hacmi. 2'nin küpü 8 bölü 5'in küpü 125. Demek ki büyük piramidin hacmi 125 santimetre küp. Sorulan farklı bir şey. Kesik piramidin hacmi. Kesik piramit nedir? Büyük piramitten yukarıdaki küçük piramidi çıkardığım zaman geriye kalan parçadır kesik piramit. O zaman ben kesik piramidin hacmini bulmak için büyük piramidin hacminden küçük piramidin hacmini çıkarırım. 125'ten küçüğünün hacmi 8'di. 8'i çıkaracağım demektir. 117 santimetre küplük bir hacim elde ederim buradaki kesik piramit için. Yanda taban alanları 25 santimetre kare ve 36 santimetre kare olan dikdörtgen piramit verilmiştir. Tabanlar arasındaki uzaklık 2 santimetreymiş. Kesik piramidin hacminin bulunmasını istemiş. Bu tür kesik piramit sorularında biz şekli tam piramide tamamlayıp benzerlikten yararlanırız. Yukarı doğru tamamlayayım ben cismimi.
Yukarı doğru tamamladım. Bir tepe noktası elde ettim. Çünkü benzerlik yazmam lazım. Benzerlik de ancak küçük ve büyük piramitler arasında yazılabilecek bir bağıntı. Tabanlar arasındaki uzaklıktan söz etmiş. Şu aradaki uzaklık 2 birim. Benim yeni oluşturduğum piramidimin bir yüksekliği var. Küçük piramidin yüksekliğine de h diyelim. Benzerlik oranını biz yükseklikleri oranından yazabiliyorduk. O zaman benim benzerlik oranım küçük piramidin yüksekliği h, benzerlik oranı küçük piramidin yüksekliği h bölü büyük piramidin yüksekliği h artı 2 diye yazılabilir. Bana verilen taban alanları, benzerlik oranıyla alanlar arasındaki oran, benzerlik oranıyla alanlar arasındaki oranı kullanayım. 25 bölü 36 alanlar oranı, benzerlik oranının nesi olacaktı? Karesine eşit olacak. Her iki tarafın karekökünü alayım. 5 bölü 6 eşittir h bölü h artı 2. 6h, 5h. Benim oluşturduğum yukarıdaki küçük piramidin yüksekliği 10 santimetreymiş. Peki kesik piramidin hacmi. Deminki soruda da vardı, bir önceki soruda. Kesik piramidin hacmi için büyük piramitten küçüğünü çıkartacaktık. Kesik piramidin hacmi, büyük piramidin hacmi eksi küçük piramidin hacmi. Piramitte hacim kuralım neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Tabanı büyüğünün 36. Yükseklik T'den tamamı olan h artı 2'dir. H'ı 10 bulmuştuk. Yükseklik 12 bölü 3. Küçük piramidin hacmi tabanı 25. Yüksekliği h kadar, yani 10 bölü 3. Ne yaptı? Paydaları nasıl eşitleyeceğiz? 144, 36, 432'den 250'yi çıkarıp 3'e böleceğiz demektir. O da 182 bölü 3 santimetre küp yaparmış. Yine bir benzerlik sorusu. Şekilde içi sıvı dolu dik piramit yükseklikleri eşit 3 parçaya bölünmüştür. L noktasındaki musluk açıldığında en üstteki piramitteki suyun 2 dakikada boşaldığı gözleniyor. Buna göre en alttaki kesik piramitteki suyun boşalması için gereken süreyi buluruz. Şimdi yine benzerlikle hacim arasındaki ilişki. Şuradaki benzerlik oranı 1 bölü 2. Benzerlik oranı 1 bölü 2 ise hacim için bunun küpünü almam gerekir. 1 bölü 8. Bu ne demek? En üstteki küçük piramidin hacmine V yazarsam, şuradaki tepe noktası T, tabanı A, B, C, D olan piramidin hacmine 8V yazmam lazım. V'si burada, geriye 7V kadarlık bir hacim kalır ortadaki bölgeye. En alttakine bakalım. Yine yeni bir benzerlik. Bu kez küçük piramitle şeklin tamamını karşılaştırayım. Şurası 1 birimken tamamı 3 birim. Benzerlik oranım bu kez 1 bölü 3. 1 bölü 3'ün küpünü alsam 1 bölü 27. Peki bunu nasıl yorumlayacağım? Küçük piramidin hacmi V kadarsa tamamı 27V. Tamamının 27V olması için 8V'sini yazmışım. Geriye 19V'lik bir hacim kaldı. Buradan sonrası da orantı. Ne istiyor benden? En üstteki piramitteki suyun 2 dakikada boşaldığı gözlemleniyormuş. Yani V'yi biz V kadar suyu ne kadar zamanda? 2 dakikada boşaltıyoruz. Sorulan en alttaki kesik piramit, yani 19V'nin ne kadar zamanda boşaldığı. 19 katı kadar bir hacmi 19 çarpı 2, 38 dakikada boşaltırız.